Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynayacağız. Daha doğrusu Akinator'a Brawl Stars karakterlerini soracağız. Bunu izlediğim bir kanaldan içeriğini aldım. İçerikleri çok güzel. Hatta belki linkini bırakırım açıklamaya. Ondan dolayı işte şimdi Supercell'in Brawl Stars karakterlerini şimdi Akinator'a soracağız. Akinator'u çoğunuz biliyordur zaten. Her şeyi biliyor. Bakalım Brawl Stars karakterlerini bilebilecek mi? Şimdi ilk önce El Primo'yu soralım. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Yok. Karakterin gerçek mi? Hayır. Dayı nereden biliyorsun ya? Hayır. Bak Gale'i soracaktı. Yeşil renkte mi? Hayır. Karakterin bir robot mu? Hayır. Karakterin çok mu Evet. Karakterin silah kullanmayı seviyor mu? Hayır. Karakterin Hayır. Karakterin bir güreşi mi? El Primo'yu bildi. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi bilemeyeceğini düşündüğüm bir karakter olan şeyi soracağım. Nita'yı soracağım. Hayır. Hayır. Karakterin kadın mı? Evet galiba Nita kadın. Hayır. Karakter gerçek hayatta var mı? Hayır. Hayır. Evet. Karakterin böceklerle hayır. Fox alakası var mı? Hayır. Karakterin hizmetçisi var mı? Hayır. Karakterinin hayvanı var mı? Evet. Karakterin Resident Evil serisinden mi? Karakterin sürekli kırmızı mı giyiyor? Evet. <laughs> Helal. Arkadaşlar şimdi sırada neyi sorsak Spike soralım. Karakterin bir kadın mı? Spike erkek diye biliyorum. Hayır. Karakterin metalden mi oluşmakta? Hayır. Karakterin Brawl Stars ilgisi var mı? Evet. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Ok atıyor mu? Hayır. Abi nasıl biliyor? Şimdi Gale'i soralım bakalım. Gale. Karakterin kadın mı? Hayır. Brawl Stars. Evet. Robot mu? Hayır. Çok mu kaslı? Hayır. Hayır. Karakterin yeşil mi? Hayır. Hayır. Karakterin bir mi? Hayır. Karakterin yemek yapabiliyor mu? Bilmiyorum. Hayır. Aa, mavi renkteydi galiba. Evet. Aa. Japon animesinden bilmiyorum da. Aşırı kilolu mu? Hayır. Evet. Aha, bilemedi. <laughs> Gale sordum ama Dynamike dedi. Hayır. Aklında kim var? Nasıl lan?
Ya gel ya gel. Aynen buydu. Aha, ağla. <laughs> Şimdi kimi sorsak? Hangi karakter var? Aa, Mortis soralım. Evet. Hayır. Karakterin savaşır mı? Evet. Genellikle kaçıyor ama evet. Evet. Ana. Hayır. Ana. <laughs> Şimdi Leon'u soralım. Leon erkek. Karakterin kaslı mı? Hayır. Evet. Hayır. Bilmiyorum ki. Şey altında. Hayır. Gitti. Karakterin gitar çalıyor mu? Hayır. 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 <clears throat> Karakterin çok mu kaslı? Yok be. Kaslı değil ya. Hayır. Aa, yeşildi yeşildi. Pardon, yanlış verdim. Hayır. Evleneceksen gel. Hayır ya. Aa, buldu. Çok uyur mu? Hayır. Aa, bildi. Hayır. Aha, bildi. Lan. <laughs> Devam edelim bakalım. Telefon oyunundan mı? Evet. Leon ya. Hayır. Kuyruğu var mı? Var mıydı ya Leon'un? Bilmiyorum. Görünmüş olabilir ama. Evet. Hayır. Sarı mı? Hayır. Boynuzu var mı? Hayır. Karakterim Brawl Stars oynuyor. Evet. Hayır. Ya dayı bu ne ya? Ha, lan yanlış yaptım. Ya dur boş ver ya. Hepsine evet evet basıyorum bakalım hemen bir şey versin ya, bilemiyorum. Hayır. Aa, yine sen dedi. Hayır hayır ya. Şimdi aynen bu. Aha, onu mağlup ettik. Şimdi kimi soralım? Crow'u soralım. Tüm efsanevileri bir soralım. Hayır. Türk mü? Hayır. Evet. Yaşıyor mu? Hayır. Bir robot mu? Hayır. Ricochet'i kastediyor galiba. Ve Daryl'ı. Yeşil renkte mi? Hayır. Hayır. Aha, bildi. Ya ultisini kullanınca uçuyor. <clears throat> Evet.
Hayır. Bildi lan, yine bildi. Peki ya. Tamam, bunu da bildi. Arkadaşlar son olarak devam edelim. Son olarak neyi sorsak, sizlerin de çok sevdiği bir karakter olan Piper'a soralım. Sonra Akinator'a kendini soracağım. Hayır. Sarı saçlı mı? Evet. Anam bildi. Aha, helal. Peki Akinator'u sorsak? Hayır. Hayır. Kasları yok. Evet. Hayır. Hayır. Evet. <laughs> Ya Akinator'un babası ne ya? Hayır, ben sana kendini soruyorum. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Evet. Daha doğrusu üstüm ya. Karakterin bir oyundan mı? Akinatör de bir oyun. Hayır. Kısa mı ki bu? Bilmiyorum. Hayır. <laughs> Evet. Bilmiyorum. <clears throat> Evet, erkek. Ya karakterim ben miyim diyor, devam ediyor. Evet diyoruz. Karakterin internetten mi gelmekte? Evet. Hayır lan. Jimbo. Oyuncunun kralı. Jimbo ne bilmiyorum ama galiba bu işte. Şimdi arkadaşlar ben videonun dakikasına bakayım. Arkadaşlar video 8 dakika <clears throat> 9 dakika mı ne olmuş? Biraz daha oynayalım. Şimdi ne yapsak, kimi sorsak? Biz kanalını soralım. Karakterin kız mı? Hayır. Evet. YouTube sayesinde mi? Ünlü müyüz bilmiyorum ama evet. Evet. Evet.
Hayır, Enes Batur değiliz biz. İsmail'le ben de gözlük takmıyorum. Hayır, PC'miz kaldırmıyor. Hayır. Evet, ikimizin de var. <laughs> Evet. Karakterin bir savaşçı mı? Hayır. Karakterin hiç yemek yedin mi? Evet. Evet. Hayır. Karakterin insan yer mi? Hayır. Aa evet ya. Karakterin uçabiliyorum ama bizim kanalı soruyorum ya. Niye kuzenim olsun ki? Hayır. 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 Biz arkadaşım değil ya. Ben sana kanalı soruyorum. Şimdi hayır. Hayır. Ama ben sana kanal sordum ya.